İşte bu, işte bu, işte bu kadar. Bak sahanda yumurta konusunda benden maharetlisi yok. Sana bu arada sadece sade sade sahanda yumurta yedirmeyeceğim. Bunu bil. Bir aralar İngiliz mutfağına merak sardım. Ama onlar fasulye koyuyorlar. Ben kendi tarifimi kendim yarattım. Ben ne yapıyorum? Bezelye koyuyorum ve mısır koyuyorum. Mısır. Ay çok özür dilerim. Kedi maması şey yapmışım. Çok özür dilerim. Vallahi kafam gitti çok. Ya nasıl yaptım ben böyle bir şey? Ay gitti, kafa kalmadı bende. Uyudum uyandım, ondan mı oldu acaba? Allah Allah. Neyse. Onlar fasulye koyuyorlar dedim ya normalde. Ama ben keşfettim buna. Bak biraz bezelye, tamam mı? Biraz da mısır. Tatlı var ya içinde. Çok yakışıyor. Bak şimdi ağzında nasıl patlayacak. Bak bak. Bak şimdi hop. Elimle itiyorum ama şey yapma. Heh. Bak şimdi. <gasps> Ah, kabuk mu düşürmüşüm? Ay çok özür dilerim. Ay pardon.
Estağfurullah.
Olsun olsun, bak bakayım tadına. Nasıl?
Çok güzel.
Beğenmedim.
Ben kesinlikle çok güzel.
Hayır, ben niye böyle bir kadın oldum ya ben? Ne kadar beceriksiz, her şeyi elime yüzüme bulaştırdım ya.
Hayat saçmalama lütfen. Hepsi çok güzel.
Yok ama gerçekten uyudum uyandım ya, bana bir şey oldu. Ben bu kadar beceriksiz bir kadın değilim.
Hayat saçmalama, senin yanında olmak bile bana yetiyor. Ayrıca yemeklerin hepsi çok güzel. Gerçekten.
Şu hale bak ya, nasıl güzelim çiçek getirdin bana. Ben onu bile gittim, pet şişe kestim ama yani çok özür dilerim. Gerçekten böyle yapmak.
<laughs> Hadi artık üzme kendini, hadi.
Çok özür dilerim. Yani ben nasıl bu hale böyle olacak kadın mıydım ben? Hiç olacağını düşünmemiştim ama.
Aa!
Ah, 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 ah. Ay, çok... Ay ne yaptım ben, üstüne döktüm her şeyi. Ay üstüne döktüm ya, ben nasıl böyle bir kadın oldum ya?
Tamam, önemli değil.
Ama...
Hayat! Tamam, önemli değil.
Tamam ne olur bak, tamam ne olur git üstünü değiştir. Hadi bak git ne olur, orada kurutma makinesi var. Hadi git üstünü kurut çıkar, olmazsa şey olursa yıkarız onları. Tek tek yıkarım, ellerimle de yıkarım.
Merhaba hocam. Abla bu ne ya?
Değişik bir şey. Hocam alemsiniz ya. Biraz öyle ne olur hadi hızlı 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 hızlı. Siz hazırlayın sessizce, ben de gideyim hazırlanayım. Tamam.
Ah hayat ah. Allah'tan evde yemeği yardımcılar yapacak. Yoksa bizi 2 günde rahmetli ederdin. Ya çocuklar hakikaten haklıymış ya. İnsan 2 tane yumurta kıramaz mı arkadaş? İçi kabuk dolu. Sanki kafede para yapıyorsun. <laughs> Sık dişini oğlum sık. Alt tarafı kabuklu yumurta, soğuk bezelye, soğuk mısır. Sen askerliğini komando yaptın be. Sana vız gelir tırıs gider bunlar. Bu da hayatımın nazar boncuğu olsun. Nasıl ya?
Ya Cerrah Bey ya. Adam öyle değil böyle kandırılır.
Bütün bunların hepsi oyun muydu?
Evet. Sen gerçekten benim o kadar beceriksiz olduğumu düşündün mü?
Tabii ki düşünmedim ama... Yani o kadar güzel ince ince işledin ki bana inanmaktan başka çare bırakmadın. Peki bütün bunları nasıl hazırladın? Ha. Annen çok maharetliydi değil mi?
Evet. Maharetli, pratik, seri. Ya her aşçının bir sırrı vardır. Benimki de bana saklı kalsın. Ya sen o yumurtayı gerçekten yedin ya. Gerçekten yedin ya, inanamıyorum.
Elinden zehir olsa yerim hayatım.
Beğendin mi?
Her şey senin gibi harikulade.
Senin eline su dökemeyiz gerçi ama.
Estağfurullah. Aa, bir dakika.
Ay ne?
Kaza daha yeni kuruttum. <laughs>
Yapar mıyım öyle bir şey?